Her ay posta kutunuza düşen o elektrik faturasının arkasında nasıl bir teknoloji yattığını hiç düşündünüz mü? Bugün evinizdeki o sıradan görünen küçük kutunun, yani elektrik sayacının aslında nasıl dev bir iletişim ağının en önemli parçası olduğunu ve enerjiyle olan ilişkimizi nasıl baştan yazdığını hep birlikte göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Ah, o tahmini faturalar. Hepimizin canını sıkmıştır, değil mi? Bazen gerçek tüketiminiz yerine aşağı yukarı bir değer gelir. Peki ama neden? İşte bu sorunun cevabı verilerin eskiden nasıl toplandığında gizli ve bu da bizi hikayemizin tam başlangıç noktasına getiriyor. Gözünüzün önüne bir getirin, yıllar boyunca sistem buydu. Bir görevli her ay kapı kapı dolaşır, sizin sayacınıza bakar ve oradaki rakamları tek tek bir deftere ya da küçük bir cihaza not alırdı. Yani evet, bu mekanik sistem on yıllarca işe yaradı ama beraberinde bir sürü de sorun getirdi. Şimdi bu eski sisteme neden kusurlu diyoruz? Gelin biraz daha derine inelim. Mesele sadece işin yavaş ve zahmetli olması değil. Bu sistem hatalara ve verimsizliklere o kadar açıktı ki. Düşünsenize, görevli bir rakamı yanlış okuyabilir, deftere yanlış geçirebilir ya da fırtınalı bir günde sayacınızın olduğu yere ulaşamaz, kapınız kilitlidir. Bütün bunlar ne demek? Hem dağıtım şirketleri için boşuna bir maliyet, hem de en önemlisi bizler için yanlış gelen, geciken faturalar demek. Ve tabii ki bu sistemle bütün bir şehrin anlık enerji tüketimini bilmek falan imkansız. Neyse ki tam da bu noktada teknoloji imdadımıza yetişiyor ve bizi çok daha akıllı bir çözüme götürüyor. Otomatik sayaç okuma sistemleri, yani kısaca O S O S. Ve inanın bu sadece faturaları düzeltmekle kalmıyor, oyunun kurallarını tamamen değiştiriyor. Peki nedir bu O S O S? Açılımı Otomatik Sayaç Okuma Sistemleri. Aslında bu dünyada A M R yani Automatic Meter Reading olarak bilinen teknolojinin Türkiye'deki adı. En basit haliyle şöyle diyebiliriz, artık sayaçların verilerini okumak için bir insana gerek yok. Sayaçlar kendi bilgilerini kendi kendilerine merkezi bir sisteme gönderiyor. Aslında bu fikir öyle çok da yeni sayılmaz. İlk denemeler ta bin dokuz yüz altmışlara kadar gidiyor. Ama teknolojinin ucuzlaması ve gelişmesiyle asıl patlamayı seksenlerden sonra yapıyor. Ülkemizde de bu konuda önemli adımlar atıldı. Mesela iki bin üçte Kayseri'de hayata geçirilen proje bu alandaki en büyüklerden biriydi. İyi, güzel, harika da bu iş nasıl oluyor? Yani evimizdeki o sayaç verisini kilometrelerce ötedeki bir sunucuya nasıl gönderiyor? Sanki biraz sihir gibi, değil mi? Gelin şimdi bu sihrin arkasındaki teknolojiye, yani işin mutfağına birlikte bakalım. İşi en temel parçalarına ayıralım. Bir yanda bizim evdeki akıllı sayacımız var, diğer yanda bütün verilerin toplandığı, analiz edildiği ve faturaların kesildiği bir merkez. E, peki aradaki bağlantı?
İşte bütün kilit nokta bu ikisini birbirine bağlayan iletişim ağında yatıyor. Bu verileri göndermek için birkaç farklı akıllıca yol var. Mesela P L C denilen bir teknoloji zaten evinize gelen o elektrik hattını aynı zamanda bir internet kablosu gibi kullanıyor ve veriyi onun üzerinden gönderiyor. Bir başka popüler yöntemse R F, yani radyo frekansı. Bu da aynı evdeki Wi-Fi gibi sayaçları kablosuz sinyallerle birbiriyle veya bir toplayıcıyla konuşturuyor. Bir de G P R S yöntemi var ki bunu anlatmanın en kolay yolu şu, sanki sayacınızın içine küçük bir sim kart takıp ona kendi cep telefonunu vermişsiniz gibi düşünün. Sayaç bu sayede mobil internet üzerinden verilerini doğrudan merkeze yollayabiliyor. Bu da özellikle birbirinden uzak evlerin olduğu yerler için mükemmel bir çözüm. İşte sonuçta ister elektrik hattı, ister radyo dalgaları, ister mobil ağ kullanılsın, bütün bu teknolojiler bir araya gelerek devasa bir iletişim ağı kuruyor. Genellikle sayaçlar, konsantratör denilen mahalle toplayıcılarına veri gönderiyor. Bu toplayıcılar da bütün bilgileri birleştirip internet üzerinden ana merkeze iletiyor. Resmin bütünü bu şekilde. Ama durun. Olay sadece faturaların doğru gelmesinden çok daha fazlası. Bu teknolojinin asıl gücü tüm enerji ağımızı daha akıllı, daha güvenli ve çok daha verimli bir hale getirmesinde yatıyor. İşte bu cümle meselenin can alıcı noktasını özetliyor. Kayıp kaçak diye bir terim var. Yani yolda kaybolan, çalınan veya bir şekilde hesaba katılamayan enerji. Bu şirketler için milyonlarca dolarlık bir kayıp demek. O S O S sayesinde artık her bir watt enerjinin nereye gittiği anlık olarak takip edilebildiği için bu sorun büyük ölçüde ortadan kalkıyor. Faydaları saymakla bitmez. Mesela birisi sayacınızla oynamaya kalktığı an sistem merkeze alarm gönderiyor. Veya mahallenizde bir elektrik kesintisi olduğunda arızanın tam olarak hangi sokakta, hangi direkte olduğu anında belirleniyor ve ekipler çok daha hızlı müdahale edebiliyor. Hatta toplanan verilerle gelecekteki enerji ihtiyacı daha iyi tahmin ediliyor. Kısacası tam bir kazan kazan durumu. Peki tüm bunlar güzel de bana ne faydası var diye soruyorsunuzdur. İşte işin en heyecanlı kısmı da burası. Bu teknoloji kontrolü ve gücü tekrar bize, yani tüketicilere veriyor. Artık faturayı bekleyen pasif bir rolde değiliz. Enerji tüketimimizde aktif bir oyuncuyuz. Ay sonunda gelen o şok faturalar var ya, işte onlara veda etme zamanı. Bu sistemler sayesinde bir internet sitesi ya da telefon uygulaması üzerinden anlık olarak ne kadar elektrik harcadığınızı görebiliyorsunuz. Hangi gün, hangi saatte ne kadar tüketim yapmışsınız hepsi gözünüzün önünde. İşte bu grafik her şeyi özetliyor aslında. Tüketiminizin saatlik dökümünü gördüğünüzde faturanızı asıl neyin şişirdiğini anında anlıyorsunuz. Belki de gece açık unuttuğunuz bir cihaz sandığınızdan çok daha fazla yakıyor. İşte bu bilgi bilinçli kararlar verip gerçekten tasarruf yapmanızı sağlıyor. Belki de çamaşırları elektriğin ucuz olduğu gece saatlerinde yıkamanın tam zamanıdır, ne dersiniz? Hatta dahası var. Sistem size kişisel bir asistan gibi davranabiliyor. Mesela kendinize bir aylık tüketim limiti belirlediniz, o limiti aşmaya yaklaştığınızda telefonunuza bir uyarı mesajı geliyor. Yani kötü sürprizlerle karşılaşmadan önleminizi almanızı sağlıyor.
Veri anında eyleme dönüştürebileceğiniz bir bilgiye dönüşüyor. Kısacası toparlayacak olursak akıllı sayaçlar sadece faturaları doğru hesaplayan cihazlar değil. Onlar bizi daha verimli, daha temiz ve herkesin katılabildiği bir enerji geleceğine taşıyan temel yapı taşları. Peki her şeyin anlık olarak izlendiği bu ağ, gelecekte yenilenebilir enerjiden elektrikli arabalara kadar hayatımızı daha ne kadar değiştirebilir? İşte bu üzerine hep birlikte düşünmeye değer bir soru.